Sevgili gençler, herkese selamlar. T Y T Coğrafya Soru Kampımızın altıncı gününde beraberiz. Bugün harita bilgisi konusuyla ilgili, projeksiyon ve ölçek kavramı ile ilgili birkaç soru çözeceğiz. Konu anlatımında bahsettiğimiz olayları, özellikleri sorular üzerinden bir tekrarlamış olacağız. Birinci sorumuzda arkadaşlar projeksiyon yöntemi ile ilgili geçmiş dönemlerde çıkmış bir sınav sorumuzun benzerini burada oluşturduk. Ne diyor bize? Kuzey kutup noktasını merkez alan bir düzlem projeksiyonla çizilmiş haritada aşağıdaki ülkelerden hangisinde hata oranı daha az olur? Nereyi merkez aldık arkadaşlar? Kuzey kutup noktasını ve projeksiyonumuz da düzlemmiş. Şimdi biz kuzey kutup noktasını şu şekilde küremizin üzerinde değerlendirdik. Şu bölgeyi kendimize merkez aldık. Arkadaşlar nereyi merkez aldıysak unutmuyoruz. Orayı en doğru şekilde çizeriz. Buradan uzaklaştıkça, yani ekvatora doğru gittikçe bizim hata payımız ne yapar? Artar. Ben soru kökünü tekrar kontrol ediyorum. Hata oranının az olduğunu sormuş. Yani daha doğru çizdiğimiz yeri sormuş. O zaman daha doğru çizdiysek biz nereye yakın bir bölgedeyiz demek ki? Kutuplara yakın bir bölgedeyiz. Hangi ülke kutuplara daha yakın dersek tabii ki Norveç'i burada seçiyoruz. Türkiye, Meksika, Güney Kore ve Mısır orta kuşak, orta kuşağın güneyinde sıcak kuşağa yakın olan yerler. Norveç ise Kuzey Kutup Dairesi'nin bulunduğu, hatta içinde de toprakları olan kuzey ülkesidir. Başka ne olabilirdi cevap? Norveç, İsveç, Finlandiya, Rusya, Kanada, Grönland gibi ifadeler de doğru cevabımız olabilirdi. İkinci sorumuza geçtik. Sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuzda bir ölçek kıyaslaması, karşılaştırması yapacağız. Türkiye ve Asya'nın aynı ebattaki kağıtlara bakın, şurası önemli. Kağıt boyutlarımız aynı. Kağıdın tamamını kullanarak haritalarını çizdik. Buna göre hangisi söylenemez? Şimdi önce şunu yapalım. Asya kıtası Türkiye'ye göre daha büyük bir alandır. Dolayısıyla bu büyük alanı eşit boyuttaki kağıda sığdırabilmem için benim daha fazla küçültme yapmam gerekir. O zaman Asya kıtasında kullandığım ölçek daha küçük bir ölçek olacak. Türkiye'de ise kullandığım daha büyük bir ölçek olacaktır. Hemen bir küçük büyük ölçek örneği oluşturalım arkadaşlar. Çok küçülttük. Mesela ne yapalım buna? bir bölü beş milyon ifadesi yazalım. Burada bir bölü beş yüz bin ifadesini yazalım. Şimdi bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra seçenekleri okuyacağız ve cevaba ulaşmamız çok daha kolay, net olacaktır. Bakın, Türkiye haritasında ölçek daha büyüktür. Doğru. Çünkü paydamız küçükse ölçek değerimiz büyük oluyor. Ölçek ne kadar küçük, paydadaki değer o kadar büyüktür. Asya kıtası haritasında görülebilen alan tabii ki daha geniştir. Bakın, Türkiye'yi gördüğümüz gibi komşularını, Avrupa'yı, Asya'yı, Afrika'nın kuzeyini de görebiliyoruz. Geniş bir alan gördük. Doğrudur.
Türkiye haritasında ayrıntıyı gösterme gücü tabii ki daha fazladır. Büyük ölçekli haritalar ayrıntının ve detayların daha büyük olduğu, fazla olduğu haritalardır. Unutmayın arkadaşlar. Ölçek ile ayrıntı doğru orantılıdır. Ölçek büyüyorsa ayrıntı da büyüyor. Küçülüyorsa ayrıntı da küçülüyor yorumunu yapacağız. Asya kıtası haritasında bozulma ve hatalar daha fazladır. Doğru. Çünkü dünyadan, küreden ne kadar büyük bir yüzeyi kağıda düzleme aktarmaya kalkarsak eyvahlar olsun hatamız o kadar artacaktır. Bozulmalar o kadar artacaktır. Asya haritasında kullandığımız ölçek Türkiye haritasında kullandığımız ölçekten büyüktür. Kimin ölçeği büyüktür diyor? Asya'nın ölçeği büyüktür diyor. Bakın biz en başta bunu zaten ifade etmiştik. Asya'yı buraya sığdırabilmem için çok küçültmem lazım. Çok küçültmek demek çok küçük ölçek kullanmak demektir. Dolayısıyla burada yanlışımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda büyük ölçekli haritalarda küçük ölçekli haritalara göre daha fazladır. Büyük ölçekli haritada fazla olan nedir? Büyük ölçekli harita yazalım buraya. bir bölü on bin büyük ölçek. Küçük ölçek yazalım arkadaşlar. Şu kısmı aldım. Küçük ölçek bir bölü on milyon. Şimdi ben ne yapacağım burada? bir bölü on binde daha fazla olan özellik nedir? Onu bulacağız. Onları bulacağız. Ayrıntıyı gösterme gücü büyük ölçekli haritalarda daha büyüktür, daha fazladır. Ne demiştik? Ölçek ile ayrıntı doğru orantılıdır. Haritalardaki bozulma oranı daha azdır. Görülebilen alanın genişliği daha dardır, küçüktür. dört. İzoips eğrileri arasındaki yükselti farkı. Yükselti farkı da büyük ölçekli haritalarda daha az olacaktır. Şöyle ki arkadaşlar, mesela izoips eğrileri şöyle gidiyor olsun. Şöyle gidiyor olsun. Biz buna on, buna on beş, buna yirmi değeri verdiğimizde, yani beşer metre aralıklarla çizdiğimizde daha detaylı bir çizim yapmış oluruz. Daha detaylı bir çizim de bu haritada ayrıntının fazla olduğunu ve dolayısıyla bu haritanın ölçeğinin daha büyük olduğu anlamına gelecektir. Baktığımız zaman arkadaşlar az, dar, az ifadeleri kullandık. Peki fazlayı sadece ve sadece nerede kullandık? birde kullandık. O yüzden bu soruda doğru cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda yine bir kıyaslama yapacağız. Eşit ebatlardaki kağıtlardan birine Türkiye'yi, birine dünyanın fiziki haritasını, yani yer şekillerini gösteren haritalarını aktarmışlar. Birinci haritamızda sadece Türkiye var. Ben burada Türkiye'deki gölleri, barajları, bakın ne yapabiliyorum? Dağların uzanışını, ovaları, alçak, yüksek her yeri ayırt edebiliyorum. Ama şurada Türkiye'yi zar zor görüyoruz arkadaşlar. Bakın küçücük bir yer kaldı burada. Çok zor gördük. O yüzden ne diyoruz?
Birinci haritamız ikinci haritaya göre daha büyük ölçekli bir haritadır. Burada ise tabii ki tüm dünya olduğu için en küçük ölçekli haritamız budur. Şimdi kıyaslama yaptığımız zaman küçültme oranları birbirinden farklıdır. Doğru. Biz neyi arıyoruz? Yanlış. Türkiye haritasında bozulmalar daha azdır. Doğru. Ölçek küçüldükçe, dünyanın tamamı işin içine girdikçe hata payımız kesinlikle çok daha fazla olacaktır. İzohipsler arasındaki yükselti farkı dünya haritasında daha fazladır. Türkiye'de daha detaylı olduğu için ben ne yapabilirim arkadaşlar? Yüzer metre aralıklarla çizdim. Burada ne yapmam lazım? üç yüzer, dört yüzer neyse aralıklarla çizmem lazım ki ancak gösterebileyim. Ayrıntıyı gösterme gücü Türkiye haritasında daha azdır. İşte bu olmadı arkadaşlar. Çünkü ölçeğimiz büyük. Ölçeğimiz büyük olduğunda ayrıntımız da büyük olacak. Yani fazla olacaktır. Türkiye haritasında birçok detayı görebilmiştik. Ayrıntının az olduğu harita dünya haritamız olacak. Cevabımız bu. Dünya haritasının ölçeğinin paydasındaki sayı daha büyüktür. Mesela burada ölçek paydası yazmaya kalksak bir bölü kırk milyon gibi bir değer yazmamız lazım. Paydadaki sayı, değer büyüdükçe ölçeğin değeri ne yapıyor? Küçülüyor. Ters orantıyı unutmayalım. Ve geliyoruz son sorumuza. Arkadaşlar beşinci soruda Türkiye'nin fiziki haritasında nedir fiziki harita? Yer şekillerini gösteren haritadır. Bu yer şekillerini gösteren haritada yukarıdakilerden hangilerinin belirlenmesinde ölçek kullanılır? Ölçek bizim neyimiz? Ölçek bizim cetvelimiz. Cetvel yardımıyla, ölçek yardımıyla haritalarda neleri hesaplayabiliriz? Dersek arkadaşlar Ankara ile İstanbul arasındaki kuş uçuşu uzaklık. Uzaklık hesaplamasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Ölçekten yararlanıyoruz. Cetvelimizi kullanıyoruz. Uzaklıklarını bildiğimiz, çevresini hesaplayabildiğimiz bir bölgenin alanını da hesaplayabiliyoruz. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Formüllerimiz vardı. Neydi? Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçek paydası. Demek ki elimizde ölçek varsa biz uzunluk hesabı yapabiliriz. Gerçek alan eşittir harita alanı çarpı ölçek paydasının karesi. Yine elimizde ölçek varsa alan hesaplamaları da yapabiliriz. Bunlar ölçek yardımıyla ulaşacağımız sonuçlar. Coğrafi koordinatları bulabilmemiz için bizim elimizde enlem ve boylam derecelerinin olması lazım. Ölçekle bunu hesaplayamayız, bilemeyiz. Yükseklik için de arkadaşlar yükseltiyi gösteren eğer renklendirme yöntemi ise renk skalası veya izohips yöntemi ise ekvidistans ya da o haritaya bakmamız lazım. Eğrilere ihtiyacımız var. Bunu cetvelle yani ölçek yardımıyla hesaplayamayız. Gerekli olanları bir ve iki A seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, harita konusunda öğrendiklerimizi kısaca sorular üzerinde bir tekrarlamış olduk. Daha sonrasında çok önemli bir konumuz geliyor. İzohipsler konusu ve onunla ilgili soru çözümleri de yapacağız.
Özellikle izohipsleri iyi takip edelim. İzohipslerden uzun zamandır soru oluşmuyor arkadaşlar. Oluşma ihtimali de kuvvetleniyor her dönem. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.